Merhabalar değerli arkadaşlar. Kaldığımız yerden benzerlik konumuza devam edeceğiz. Şunu unutmayın arkadaşlar, benzerlik konusu gerçekten geometri için çok çok önemli bir konu. Ama öğrenci arkadaşlarımız tarafından zor bilinen bir konu. Doğru arkadaşlar, gerçekten biraz zor gelebilir ama şunu da söylemekte fayda görüyorum. Eğer ki benzerliği gerçekten güzel öğrenebilirseniz arkadaşlar can simidiniz oluyor. Yani herhangi bir başka bir kanalla göremediğiniz çözümü benzerlikten çözebiliyorsunuz. Bundan dolayı arkadaşlar ısrarla benzerliği öğrenmenizi ivedilikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer ki bu benzerliği öğrenirseniz birçok noktada sizin de can simidiniz olabilir. Diyelim. Geçen ders neler görmüştük arkadaşlar? İki üçgenin benzer olabilmesi için ne gibi şartlar üzerinde taşıması gerekiyordu? Bunu görmüştük. Ve açı açı benzerliği ile ilgili genel manada birkaç soru tipi görmüştük. Bugün ise arkadaşlar ÖSYM'nin hemen hemen her sene sorduğu, yani işte temel benzerlik, Thales, kelebeği birlikte düşünürseniz hemen hemen bu üçünden mutlaka birisini soruyor arkadaşlar. Veyahut karıştırıp sorabiliyor. Çok çok değerli bir konu işleyeceğiz bugün arkadaşlar. Ondan dolayı dikkatli bir şekilde takip etmenizi tavsiye ediyorum. Evet gençler, şimdi burada temel benzerlik teoreminde içeriden bir paralel çizilmiş tabana. Bu paralele göre yöndeş açılar belirleyebiliriz şu şekilde. Yine teta, teta yöndeş açılar vardır. Bir tane de tepede ortak açımız var. Dolayısıyla arkadaşlar bu iki üçgenin açılarını eşit bulduk. O zaman oran orantı kurabiliriz. Teta'nın gördüğü x'in teta'nın gördüğü büyük üçgende x artı y'ye oranı. Bakın teta'nın karşısı küçük üçgende x, büyük üçgende x artı y. Alfanın karşısı küçük üçgende z, alfanın karşısı büyük üçgende z artı t. Ortak açı beta'nın gördüğü küçük üçgende m, büyük üçgende ise n diyoruz arkadaşlar. Böyle bir fışkiye gibi oluşturuyoruz aslında. Fıskiye de hani fışkiye ile ilgili meşhur bir tweet var. Belediyenin önündeki fışkiyeyi kim kırdı diye. Ondan dolayı arkadaşlar esprisine fışkiye dedim ama evet arkadaşlar böyle bir fıskiye oluşturduğunuzda ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bu güzel benzerliği oluşturuyorsunuz. Açıları yazmanıza gerek yok esasen. Genel manada arkadaşlar şöyle bir şey söyleyebiliriz. Şunları oranlıyorsunuz, bunları oranlıyorsunuz. En sonunda tabanları oranladığınızda ne yapıyorsunuz? Temel benzerliği kurmuş oluyorsunuz değerli arkadaşlar. Hadi gelin şimdi bunun sorusuna beraber bakalım ama açıları yazmadan bakalım. Yani şöyle bir fıskiye oluşturmamız gerekiyor. 12 bölü 18 değil mi? 12 bölü 18 o da eşittir 14 bölü 14 artı x. O da eşittir 10 bölü y şeklinde oluşturmamız gerekiyor. Sadeleştirelim arkadaşlar. Üfürelim bunlar Jordan Genestereis 6'ya bölersek 2'ye 3. O zaman bu 2 bölü 3'ü 14 bölü 14 artı x'e eşitlediğinizde 42 eşittir 28 artı 2x'ten arkadaşlar. Doğru mu yaptık? Evet. Buradan 14 eşittir 2x, yani x'ini buluyoruz. 7 olarak bulmuş oluyoruz. Öte yandan 2 bölü 3'ü 10 bölü y'ye eşitlersek orada içler dışlar yaptığımızda da arkadaşlar 2y eşittir 30'dan y'yi de 15 olarak bulmuş oluyoruz. X'i 7, y'yi 15 olarak bulmuş olduk arkadaşlar temel benzerlik teoremi ile. Evet, bir sonraki sorumuzda yine paralellik var. Paralelleri bildiğiniz gibi okla gösteriyorum ben. Arkadaşlar eşit açılara alfa alfa yazalım. Bakın paraleller arasında bir açıortay varsa unutmayın. Mutlaka ikizkenar kuruluyordu burada. Hani Z kuralımız vardı ya arkadaşlar paralelde. Alfayı taşıyorduk yukarıya doğru. Taşıdığımızda arkadaşlar şurada bir ikizkenar üçgen yakalamış oluyoruz. 6'ya 6. Bunu gördükten sonra ne yapmamız gerekiyor? Temel benzerliği yani fıskiyeyi oluşturmamız gerekiyor. 8 bölü 14 o da eşittir. Şunların oranı, orayı bilmiyoruz. En son 6'yı x'e oranlıyoruz. Evet, sadeleştirelim arkadaşlar. Burası 4'e 7 olacak. Oradan 4x eşittir 42 dediğimizde x eşittir 42 bölü 4 yani 21 bölü 2 olarak bulmuş olacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi çok enteresan bir soruyla karşınızdayız. Bakın burada iki tane temel benzerlik yapacağız. Üçgenin biri düzüne durmuş, biri tersine durmuş, değil mi? Amuda kalkmış. Şimdi nasıl yapacağız hocam biz bu soruyu? Arkadaşlar burada iki üçgenin ortak kenarları var. Yani şu AE bölü AC olayı arkadaşlar. AE bölü AC o da eşittir değil mi? Şöyle bir fıskiye yaptığınızda 10 bölü 15'e. 10 bölü 15'e. Onu da sadeleştirirsek ne olacak? 2 bölü 3 olacak. Arkadaşlar bu durumda ben AE'ye 2K, AC'ye de ne yazabilirim? 3K yazabilirim 2 bölü 3 oranından dolayı. AE'ye 2K, AC'ye de ne yazıyorum? 3K yazıyorum. 3K'dan 2K'yı çıkartıyorum. EC uzunluğuna ne kalıyor? K kalıyor. Müsaadenizle şunları bir silmek istiyorum. Evet, 2K'ya K'yı yakalamış olduk. Daha sonrasında arkadaşlar bu sefer de şöyle bir benzerlik yapacağız. Değil mi? Fıskiyeyi tersten oluşturacağız. Sağdaki üçgende K bölü 3K o da eşittir. İşte CF bölü CK'yı bilmiyoruz. O da eşittir 2 bölü X'e.
Oradan K'lar Jordan Genestreis edersek arkadaşlar buradan da içler dışlardan x'i 6 santim olarak bulmuş oluyoruz. Evet arkadaşlar, temel benzerlik teoreminin oturduğunu düşünüyorum. Şimdi bakın oradaki başlığa tekrar dönersek temel benzerlik teoremi ve Thales, yani 3 önceki şekle geri dönüyoruz. Burada bir de Thales teoremi var. Thales bize ne söylüyor arkadaşlar? Evet, Thales çok çok enteresan bir kişilik arkadaşlar. Geometri tarihinde şunları şöyle bir sileyim. Bu Thales'in hayatını okursanız çok enteresan şeylerle karşılaşacaksınız arkadaşlar. Yani bu işte çok değişik ölçümlemeler yaparak aslında belki insanlarla da kimi zaman iddiaya girerek bu iddiaları kazandığı söylenir. İşte bir ağaca çıkmadan ağacın boyu nasıl ölçülür gibisinden gölge boylarını oranlayarak arkadaşlar çok güzel şeyleri var Thales'in. Yaklaşımları var. Yani geometride çığır açmış bir insan. Saygı duyuyoruz kendisine. Şimdi değerli arkadaşlar burada bir paralellik var. Thales diyor ki paraleller yan kenarları orantılı beller diyor. Yani x'in y'ye oranı eşit olmalı z'nin t'ye oranına. Bakın biz buna Thales teoremi diyoruz. Az önce bir temel benzerlik teoremi bulmuştuk. Temel benzerlik teoremi bu Thales. Dikkat ederseniz Thales tabana hiç bulaşmadı. Yani x bölü y eşittir z bölü t dedi, bıraktı. Yani tabanı bulmanız gerekiyorsa Thales'ten yapmamanız gerekiyor. Yani m'e n'e bulaşacaksanız mecburen temel benzerlik yapmanız gerekiyor. Thales sadece yan kenarlarda bize pratiklik sağlıyor arkadaşlar diyelim ve sıradaki sorumuza bakalım. Şimdi sorumuza baktığımızda iki çift paralellik verilmiş. Şu DF ile EB paralel verilmiş. Bu paralelliğe göre burada bir 6'ya 4 oran varsa karşıda da 6'ya 4 oran vardır. Yani o paralellik ne yapacak arkadaşlar? 6'ya 4 oranla aynen karşı kenara da yansıtacak. Tamam, bunu yaptıktan sonra arkadaşlar bir de şurada bir paralellik var. Bakın siyahla gösterdim. 6n'in 4n'e oranı yine Thales uygularsak o da eşittir 10'un x'e oranına diyeceğiz. Şurası 10 birim. 10 bölü x diyeceğiz. N'ler oradan cortladı. Sadeleştirirsek arkadaşlar 3'e 2, 3x eşittir 20'den x'i ne bulacağız? 20 bölü 3 olarak bulacağız. Hocam biz bunu benzerlikten bulamaz mıydık? Bulurduk ama işlemler biraz daha zor olurdu. Biraz daha uzun olurdu arkadaşlar. Thales dediğimiz gibi yan kenarlar için muazzam bir pratik sağlıyor. Evet arkadaşlar, sırada yeni nesil çok güzel bir soru var. Yeni nesil can yakan sorular, baş döndüren dolgun saçlar diyoruz. Şimdi diyor ki bakın orada bir çubuk var, bir de mum var. 4 santim uzunluğundaki çubuğun gölgesi 8 santimdir. 10 santim uzunluğundaki mum 2 santim erirse Gölgenin boyu kaç santim uzar, kaç santim artar diyor. İşte gölge neresi? Şurası arkadaşlar. Çubuğun gölgesi mumdan gelen ışınlara göre 8 santim imiş. Şimdi öncelikle arkadaşlar şuraya bir x yazıyorum. X'i bulmam lazım diye düşünüyorum. Oradan bir 90'a 90, yani mum da yere dik duracağı için değil mi arkadaşlar? Bir paralellik var. Temel benzerlik yazabilirsiniz. Yani 8 bölü 8 artı x, şöyle bir fıskiye yaparsanız o da eşittir 4 bölü 10'a diyebilirsiniz. Ama bakın arkadaşlar böyle yapabilirsiniz ama daha pratik bir şey göstereceğim size. Daha pratik bir şey göstereceğim. Şu x'i bulmak için. Şu açının tanjantını kullansanız ya o kadar rahat oluyor ki tanjant alfa karşı bölü komşudan 4 bölü 8, yani 1 bölü 2 tanjant alfa. Dolayısıyla arkadaşlar büyük üçgende 10 bölü 20 olması lazım değil mi? 10 bölü 20 olması lazım. Buradan da x'i kaç bulacağız? 12 bulacağız 20'den 8'i çıkartarak. Tamam, şimdi bu mum ne yapsın? 2 santim erisin. Yani şuraya bir yere gelsin arkadaşlar. Artık ışınları buradan bu şekilde yollayacak mum değil mi? Şöyle yollayacak. 2 santim eritti. Kaç santim kaldı? Kaldı 8 santim. Evet arkadaşlar, şimdi ne kadar uzayacak? Uzama payına K diyorum. Arkadaşlar burada bakın şu 20'yi şuradan bir silelim. Yine bakın şurada bir paralellik var. Bu paralelliğe göre şöyle bir fıskiye yapabiliriz. Yani K artı 8 bölü K artı 20, o da eşittir 4 bölü 8 diyebiliriz. Onu da sadeleştirdiğimizde 1 bölü 2 kalıyor. İçler dışlar yaparsak 2K artı 16, 2K artı 16, K artı 20'ye eşit oluyor. Buradan da arkadaşlar K'yı 4 santim olarak buluyoruz. Yani mum 2 santim eridiğinde gölgenin boyu 4 santim uzuyormuş. Arkadaşlar yani çıktı çıkacak bir soru. Hissediyorsunuz böyle, diyorsunuz ki bu soru gelir arkadaş. Ya size gelir ya da kardeşinize gelir. Dikkat edin, çok güzel bir soru modeli. Evet arkadaşlar, şimdi kelebek benzerliğiyle devam edeceğiz. Kelebek benzerliği diyebilmemiz için paralellik şart. Yani şurası alfa ise Z kuralından burası da alfa, teta ise burası da teta. Bu da ortak açı zaten. Şuraya beta yazarsanız burası da beta. Sizlerden istediğim pratik şu. Mesela size burayı 3, 5 verdi. 3, 5 verdi. O zaman alfanın gördüğüne 3x derseniz, güzel yazalım onu. Alfanın gördüğüne 3x derseniz alfanın gördüğüne 5x demeniz gerekiyor. Yani bakın o 3x ile 5x'in doğrusal olduğuna dikkat edin arkadaşlar. Yani orantılı kenarların doğrusal olduğuna dikkat edin. Teta'nın karşısına 3y derseniz teta'nın karşısına ne demeniz gerekiyor?
5y demeniz gerekiyor. Özetle arkadaşlar artık paralelliği gördüğünüzde, yani size mesela burayı 4'e 7 verdi ya, hiç açı yazmadan direkt 4x 7x, 4y 7y şeklinde yazmanızı istiyoruz arkadaşlar canı gönülden. Eğer böyle yazarsanız çok seri bir şekilde soruları çözebilirsiniz diyelim ve sorumuza. Evet arkadaşlar, şimdi bakın önce şurada bir kelebek var. O kelebeği bir boyamak istiyorum. Paralellik yine tabii ok koymamışım ama kelebek konusundayız. Yani paralelliği veriyoruz tabii ki de. Şimdi dolayısıyla burada bir 6'ya 4 kelebekten ötürü arkadaşlar şuraya ben 6n, buraya da 4n yazabilirim. Yani şu orantılı olan kenarlar ne olacak? Doğrusal olacak diyoruz. Burada bir de diğer kelebeği boyayalım. Diğer kelebeği de şöyle maviye boyamak istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi maviye boyadığım kelebeğe dikkat edelim. Orada ne diyeceğiz? Mavi kelebekte işte x'in 6'ya oranı eşit olacak 6n'in 4n'e oranına. Oradan yine n'ler Jordan genleştirize edersek 4x eşittir 36'dan x'i 9 santim olarak bulmuş olacağız. Evet, diğer sorumuzda arkadaşlar bakın şurada bir maviye boyadığım kelebek var. 1'e 3 oranında bir kelebek görüyoruz orada. 1'e 3 ise bakın şurada bir 1'e 3 oran verilmiş. Y ise şuraya ne demem gerekiyor? 3y demem gerekiyor. Yine kelebek benzerliğinden. Daha sonrasında arkadaşlar ne yapacağız burada? Evet arkadaşlar, burada ne yapacağız? Şu üçgenle bakın şu üçgenle diğer büyük üçgen arasında bir temel benzerlik kurmamız gerekiyor. Şimdi onu bir kuralım arkadaşlarım. İşte AD'nin AB'ye oranı o da eşittir 4'ün 8'e oranına. 4'ün 8'e oranı o da eşittir x'in 3y'ye oranına. X'in 3y'ye oranına. Şunları üfürdük, 1'e 2 oldu. 3'ü karşıya attınız. X bölü Y ne geldi arkadaşlarım? 3 bölü 2 geldi. Bu kelebek artı temel benzerlik sorularından arkadaşlar çokça soruyor ÖSYM. Yani ikisi bir arada çok soruyorlar. Dikkat etmeniz gereken soru modelleri. Mesela sırf bu soru tipinden tam 3 kere sordular arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok güzel bir yeni nesil kelebek sorusu arkadaşlar. 12'ye 18 kelebek veriliyor. Tam şu noktaya göre kelebekten bakacak olursak arkadaşlar. Şuraya ne yazacağım? Şuraya 12 bölü 18 ya. 12 bölü 18 sadeleştirirsek 2'ye 3. Yani buraya 2K, buraya da ne yazmam gerekiyor? 3K yazmam gerekiyor. Peki ne olacak arkadaşlar? Diyor ki bu makasın CD uçları arasındaki uzaklık 4 santim azaltılırsa A ve B noktaları arasındaki uzaklık kaç santim azalır diyor. Yani şöyle bir şey olacak burada. Şöyle bir şey olacak arkadaşlar.
Şimdi C ile D arasındaki uzaklık 12 ya 4 azaltırsak ne olacak? 8 olacak. Tabii ki de buradaki 2K ve 3K orada bir menteşe olduğu için ortada o değişmeyecek. Oradaki uzunluklar 2K ve 3K sabit. Artık A köşesi burası, B köşesi burası, burası kaç olur diyor. Kelebek yazarsak arkadaşlar buradan 2 bölü 2K bölü 3K eşittir 8 bölü X dediğimizde buradan da X'i ne bulacağız? 12 bulacağız arkadaşlar. X'i 12 olarak bulacağız. Ama bize X'i sormuyor. Bu A ve B uçları arasındaki uzaklık ne kadar azalır diyordu. 18'de arkadaşlar 12 oldu. Ne kadar azalmış oldu? 6 santim azalmış oldu. Gerçekten çok güzel bir soru modeli. Yine beklediğimiz sorulardan bir tanesi. Evet arkadaşlar, bir yeni nesil soru daha çözeceğiz. A ve B noktalarında bulunan ışık kaynaklarının CD direğine uzaklıkları veriliyor. Yeşil duvarda oluşan gölgenin boyu kırmızı duvarda oluşan gölgenin boyunun kaç katıdır diye sorulmuş, oran soruluyor arkadaşlar. Şimdi A ve B noktalarında bakın A'da bir ışık kaynağı var. Şöyle ışınlar yollanacak değil mi? Bu kırmızı duvarda şu kadarlık bir gölge oluşacak. Bir de B'deki hemen ışık kaynağından ışını yolladık arkadaşlar. Yeşil duvarda da bu kadarlık bir gölge oluşacak. Şimdi arkadaşlar bu gölgelerin boylarını oranlayacağız. Arkadaşlar bakınız burada bir Thales olayı var. Thales'ten dolayı burada bir 16'ya 11 oran varsa buraya ben 16x, buraya da 11x yazabilirim. Thales'i kullandıktan sonra sırada çok güzel bir kelebek görünüyor arkadaşlar. Bu kelebekten de 11'e 16 kelebek olduğu için buradaki bakın şuradaki gölgenin boyuna ben 11A yazarsam diğer taraftaki gölgenin boyuna 16A yazabilirim. Dolayısıyla arkadaşlar burada 11A'nın 16A'ya oranı sorulmuş. Cevap 11 bölü 16. Çok kalite, çok güzel bir soru daha çözmüş olduk. Yeni nesil can yakan sorular, baş döndüren dolgun saçlar diyelim ve artık Thales teoremine bir bakalım. Şimdi arkadaşlar Thales teoremi evet görmüştük. Yani bu paraleller, yan kenarlar orantılı beller demiştik. Yani A bölü B o da eşittir C bölü D'ye demiştik. Yani illa üçgen oluşturmasına gerek yok. Eğer ki burada D1, D2, D3 doğruları paralelse böyle bir oranlama yapabiliyorsunuz. O da eşittir X, Y, Z ile ilgili ne yazabiliriz? Gelin ona beraberce bakalım. Şuradan böyle bir paralel yolladım arkadaşlar. Bir paralel kenar yaptım. A'yı bu tarafa taşıdım. X'i bu tarafa taşıdım. Dolayısıyla şuraya ne kaldı? Y eksi X kadar bir uzunluk kaldı. Bir daha paralel çizdim. Y'yi aşağıya taşıdım. Buraya Z eksi Y kadar bir uzunluk kaldı. Şurası da B oldu. Bu durumda arkadaşlar Şu üçgenle şu üçgen birbirine benzeyecek. Açıları yazarsanız, yani ispatını yapıyorum bunun. Oradan da arkadaşlar yani şu açılar eşit oluyor. Şu alfa yazdığım açılar işte gördüğü kenarlar A'ya B. Ondan sonra şunlar teta'ya teta, onlar eşit oluyor. İşte teta'nın gördüğü y eksi x'in z eksi y'ye oranına ne oluyor arkadaşlarım? Eşit oluyor. Yani bu şekilde bir Thales teoremi ne yapabiliriz? Oluşturabiliriz diyelim ve bunun yeni nesil sorusuna hep beraber bakalım. Arkadaşlar böyle kendime göre çok güzel dizayn ettiğimi düşünüyorum. Bu soruyu bir bakalım isterseniz. Sabit hızla yanan bir mumdan bahsediyoruz. Mum gitgide erimiş. Bunu bir grafikle göstermişiz. Saat 8'de mum 20 santimmiş, 8.30'da 12 santimmiş, 8.50'de x santim diyor. Arkadaşlar az önceki formülle de yapabilirsiniz ama bakın burada bir 30 dakikalık süre geçmiş. Burada ise 8.30'dan 8.50'ye 20 dakikalık süre geçmiş. Yani burada bir 3'e 2 oran var arkadaşlar. 3'e 2 oran var. Yani şöyle düşünebilirsiniz bunu. 3K'da ya da 30 dakikada da diyebilirsiniz. Önemli değil. 3K'da mumun boyu 20 iken 12 olmuş. Yani ne kadarlık bir azalma var? 8 santimlik bir azalım söz konusu. O zaman arkadaşlar şu 2K'da ne kadar azalacak? 2K'da ne kadar azalacak? Düşünürseniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar 3K'da 8 azaldıysa 2K'da ne kadar azalacak? İçler dışlar yaptığınızda 16 bölü 3 azalacaktır. 16 bölü 3 azalacaktır. Dolayısıyla 12 idi zaten. 16 bölü 3 çıkartacağız. Payda eşitliyoruz. 36'dan 16'yı çıkartıyoruz. 20 bölü 3 santim olarak buluyoruz arkadaşlar. Yani son durumda mumun boyu 20 bölü 3 santim olacakmış. Değerli arkadaşlarım, bugünkü dersimizi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmanızı istiyoruz sizlerden. Dediğimiz gibi, her zaman söylediğimiz gibi sizlerle büyümeye devam edeceğiz. Arkadaşlarım, yurdumuzun her bir köşesindeki vatandaşlarımıza, yavrularımıza ulaşmaya çalışıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hepinize başarılar diliyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.